Herkese tekrar merhaba. Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda elimizde bulunan şöyle eski bisiklet lastiğimizden çocuğumuzun odasına dekor raf yapmaya çalışacağız. Ee, çok fazla bir malzemeye gerek yok. Sadece eski bir tane bisiklet lastiği. Bunu mahallemizde olan bir tane bisiklet tamircisinden istedim. Hatta ücretsiz verdi. Ücret bile talep etmedi. Şimdi elimizde bulunan ahşap tahtalarımız var. Bunları uygun ölçülerde kesip bisiklet lastiğimizin şöyle iç kısmına yerleştireceğiz. Gerekli ölçüleri alıp vidalamaları yaptıktan sonra temizlenecek. Tekrar devamını göstereceğiz. Kesme işlemlerine başlayalım. Arkadaşlar tahtamız çok genişti. Tahtamızı boydan daralttık. Şimdi buradan altmış santim keseceğiz. Sonrasında kırk santim, sonrasında yirmi santim gibi planlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Rafımızın ilk ölçüsünü altmış dört olarak alıyoruz. altmış dörtten çiziyoruz. Şimdi buradan keseceğiz. İlk rafımız kesildi. Bakalım lastiğimizin içine nasıl oturuyor. Evet, biraz büyük oldu. Kısaltacağız şimdi bunu. Bir kısamız var. Bir kısamızı deneyelim bakalım. Tahtamızın boyu uzun gelmişti. Boyundan tekrar kısalttık. Tekrar takıyoruz.
Takmıyoruz.
Bu şekilde olacak. Geri kalan kısa tahtayı da şuraya koyacağız. Buraya bir tane ya da iki tane daha raf yapacağız. Çalışmaya devam.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar tahtalarımızı uygun ölçülerde kestik. Zımparasını yaptık. Ama tahtalarımız tabii kullanılmış tahta olduğu için buraların çivi delikleri var. Şimdi ahşabımıza uygun renkte tamir macunumuz var. Bunlarla deliklerini kapatacağız. Sonrasında ufak bir zımpara aşaması tekrar olacak.
Bu tamir macunu çabuk kuruyan bir macun arkadaşlar. Üzerine tekrar zımpara yapması da kolay oluyor. Üzerine isterseniz tekrar boyayabilirsiniz. Boya da tutuyor bu macun. Birçok marangoz bunları kullanıyor zaten. Bu macun aslında bu kadar sıvı olmuyor ama biz bunu kurumasın diye üzerine su bırakmıştık biraz. Suladıktan sonra tekrar karıştırıp tekrar kullanabilirsiniz. Dondu diye, kurudu diye sakın atmayın bunları. Sulandırıp tekrar kullanabilirsiniz. Zaten çabuk kuruyor. üç beş dakika sonra tekrar donacak ve zımparaya hazır olacaktır. Dekor rafımızın montaj işlemine geçeceğiz birazdan. Son aşama olarak lastiğimizin temizliğini yapıyoruz. Rafları taktıktan sonra çünkü temizlemesi bu kadar kolay olmayacak. O yüzden üzerinde raflar yokken temizliğini yapalım. Biraz sonra montaja geçeceğiz. Arkadaşlar lastiğimizin temizliğini yaptık. İçini dışını yıkadık. Tahtalarımızın zımparasını yaptık. Temizliğini yaptık. Bazı delik olan yerler vardı. Onları göstermiştim. Tamir macunuyla doldurduk. Bir kat daha zımpara geçtik. Şimdi montajı yapıyoruz. İnce tahta kullandığımız için vidaları çok fazla sıkmıyoruz. Tahtamızı çatlatmasın diye. Nereden geldiğimi bilmiyorum ki. Teker rafımız hazırdır arkadaşlar. Duvara asacağız. Oyuncaklarımızı dizeceğiz. Kullanıma hazır. Takip edip beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler.